Antik çağların insanlık tarihine bıraktığı izler, binlerce yıl önce yaşamış toplumların mühendislik, sanat ve kültür alanlarındaki muazzam başarılarını ortaya koyuyor. Bu yapılar yalnızca geçmişin birer tanığı değil, aynı zamanda bugün dahi bilim insanlarını, tarihçileri ve meraklıları büyüleyen birer başyapıt niteliğinde. Ancak bu harikaları anlamak ve gelecek nesillere taşımak gelişen teknoloji olmadan neredeyse imkansız haline gelirdi. Modern teknoloji, antik dünyanın sırlarını çözmede ve onları koruma altına almada benzersiz bir araç sunuyor. Antik dünyanın harikaları denilince akla Giza piramitleri, Babil'in asma bahçeleri, Rodos heykeli ve Halikarnas mozolesi gibi eserler gelir. Bu yapılar inşa edildikleri dönemde kullanılan teknikler ve malzemelerle modern dünyayı bile şaşırtan bir mühendislik zekasının ürünleridir. Ancak bu eserler yüzyıllar boyunca savaşlar, doğal afetler ve iklim değişikliği gibi pek çok tehditle karşı karşıya kaldı. Bu noktada modern teknoloji hem bu yapıların hikayelerini daha iyi anlamamıza hem de korumalarını sağlamamıza yardımcı oluyor. Örneğin LIDAR teknolojisi, ışık algılama ve menzil ölçme, arkeologların yüzey altındaki yapıları keşfetmelerine olanak tanıyor. Peru'daki Machu Picchu veya Meksika'daki Maya kalıntıları gibi antik bölgelerde yapılan çalışmalarda bu teknoloji toprak altındaki gizli şehirleri ortaya çıkararak tarih yazımında devrim yaratmıştır. Aynı şekilde üç D modelleme ve sanal gerçeklik bu yapıları dijital olarak yeniden inşa etmemize olanak tanıyor. Ziyaretçilere artık Antik Roma'nın forumunda dolaşıyor gibi hissettiren sanal gerçeklik turları düzenlenebiliyor. Koruma çalışmalarında kullanılan nanoteknoloji bu yapıları geleceğe taşımada önemli bir adım olarak karşımıza çıkıyor. Örneğin taş yapıların yüzeyini kaplayarak erozyon ve asit yağmurlarına karşı direnç kazandıran nano kaplamalar tarihi eserlerin ömrünü uzatıyor. Ayrıca yapısal analizlerde kullanılan sensörler ve robot teknolojisi insan müdahalesi olmadan detaylı ölçümler yaparak eserlere zarar vermeden bilgi toplamayı mümkün kılıyor. Modern teknoloji yalnızca koruma ve analizde değil, aynı zamanda kültürel mirası erişilebilir kılmada da önemli bir rol oynuyor. Dijital platformlar sayesinde dünyanın herhangi bir yerinde bir kişi Antik Yunan'daki Partenon'u sanal bir tura çıkarak keşfedebiliyor.
Ayrıca üç D yazıcılarla antik eserlerin birebir kopyaları yapılabiliyor ve bu kopyalar müzelere, okullara ve araştırma merkezlerine dağıtılarak daha fazla kişinin bu harikalardan faydalanması sağlanıyor. Ancak teknolojinin sunduğu tüm bu imkanlara rağmen bazı etik ve pratik sorular gündeme geliyor. Örneğin antik yapıları restore ederken hangi noktaya kadar müdahale edilmeli? Orijinal materyallerle yapılan bir restorasyon eserin tarihsel kimliğini bozar mı? Bu gibi sorular tarihçiler, arkeologlar ve mühendisler arasında yoğun tartışmalara neden oluyor. Antik çağlardan günümüze kadar ulaşan yapılar insanlık tarihinin derinliklerine ışık tutan eşsiz eserlerdir. Bu yapılar yalnızca estetik ve mimari açıdan değil, aynı zamanda toplumsal, dini ve kültürel açıdan da büyük bir önem taşır. Antik dünyanın harikaları olarak bilinen yapılar hem dönemin mühendislik dehasını sergiler hem de o toplumların yaşam tarzlarını, inanç sistemlerini ve değerlerini bize anlatır. Ancak bu yapılar zamanın aşındırıcı etkisi ve çevresel faktörlerin tehdidi altında kalmıştır. İşte bu noktada modern teknoloji bu eserleri anlamak, restore etmek ve gelecek nesillere taşımak için devreye girer. Antik yapılar çoğu zaman yerin derinliklerinde saklanmış ya da doğanın içinde kaybolmuş durumda bulunur. Modern teknolojiler bu yapıların yeniden gün yüzüne çıkarılmasında önemli bir rol oynar. Özellikle LIDAR teknolojisi arkeolojik alanların ayrıntılı haritalarını çıkararak bilim insanlarına büyük bir avantaj sağlamıştır. LIDAR ışık dalgalarını kullanarak toprağın altında gömülü kalıntıları tespit edebilir ve yüzeyin ayrıntılı bir haritasını oluşturabilir. Bu teknoloji ormanlık alanlarda veya ulaşılması zor bölgelerde kaybolmuş antik kentleri tespit etmede devrim yaratmıştır. Örneğin Maya uygarlığına ait daha önce bilinmeyen yüzlerce yerleşim yeri bu teknoloji sayesinde keşfedilmiştir. Ayrıca uydu görüntüleme teknolojileri geniş alanlardaki antik yerleşimlerinin izlerini tespit etmek için kullanılmaktadır. Google Earth gibi araçlarla birlikte çalışan bilim insanları çöl kumları altına gömülmüş Mısır yapıları veya su altındaki batık şehirleri haritalandırmayı başarmışlardır. Bu teknolojiler geleneksel arkeoloji yöntemlerine kıyasla çok daha geniş bir ölçekten bilgi toplamayı mümkün kılmaktadır.
Antik yapıların korunması ve restore edilmesi mimari mirasın sürdürülebilirliği açısından hayati bir öneme sahiptir. Modern restorasyon süreçlerinde yapay zeka ve robot teknolojisi büyük bir fark yaratmıştır. Robotlar hassas taş işçiliği veya ayrıntılı kazı işlemleri sırasında insan hatalarını en aza indirerek çalışır. Bu yöntem restorasyonun hem daha güvenilir hem de zarar vermeden gerçekleştirilmesini sağlar. Nanoteknoloji antik yapıları koruma altına alma konusunda son yıllarda büyük bir yenilik sunmuştur. Özellikle taş yüzeylerde kullanılan nano kaplamalar eserleri erozyon, nem ve asit yağmurları gibi çevresel faktörlerden korumaktadır. Örneğin Roma'daki Kolezyum'un taş yüzeyine uygulanan özel bir nano kaplama yapının daha uzun süre dayanmasını sağlamış ve zaman aşındırıcı etkisi azalmıştır. Bir diğer koruma yöntemi olan termal görüntüleme teknolojisi antik yapılardaki çatlakları veya zayıf noktaları tespit ederek hasar riskini önceden belirlemeye yardımcı olur. Bu teknoloji yapıların dayanıklılığını arttırmak ve olası çökmeleri önlemek için restorasyon ekiplerine önemli bilgiler sunmaktadır. Modern teknoloji antik yapıları yalnızca korumakla kalmaz, aynı zamanda onları daha erişilebilir hale getirir. üç D modelleme ve dijital tarama teknolojileri antik yapıların birebir dijital kopyalarını oluşturarak bu eserlerin sanal ortamda yeniden inşa edilmesini sağlar. Örneğin Efes Antik Kenti gibi alanların dijital modelleri ziyaretçilerin bilgisayar ekranlarında veya sanal gerçeklik gözlükleriyle bu bölgeleri gezmelerine olanak tanır. Bu dijitalleşme süreci yalnızca turistler için değil, bilim insanları ve araştırmacılar için benzersiz bir fırsat sunar. Yapıların dijital kopyaları tarihçiler ve mimarlar tarafından analiz edilerek yapım teknikleri ve dönemin malzeme kullanımına dair detaylı bilgiler edinilir. Ayrıca üç D yazıcı teknolojisi sayesinde bu yapıların kopyaları fiziksel olarak üretilebilmektedir. Bu yöntem özellikle müzelerde sergilenen eserler için büyük bir avantajdır. Orijinal eserlerin zarar görmesini engellemek adına kopyalar sergilenirken orijinaller güvenli ortamlarda korunabilir.
Modern teknoloji antik harikaların hikayesini daha geniş bir kitleye ulaştırmada da önemli bir rol oynar. Sanal gerçeklik ve arttırılmış gerçeklik uygulamaları ziyaretçilere benzersiz bir deneyim sunar. Örneğin Atina'daki Akropolis'i ziyaret eden bir kişi arttırılmış gerçeklik gözlükleri sayesinde yapının orijinal haliyle nasıl göründüğünü anında görebilir. Aynı şekilde V R teknolojisi ile bir kişi Halikarnas Mozolesi'nin ihtişamını zamanında olduğu gibi deneyimleyebilir. Bu tür uygulamalar genç nesillerin tarihe olan ilgisini arttırmada etkili bir araçtır. Dahası dijital platformlar ve sosyal medya antik harikaların daha geniş kitlelere tanıtılmasını sağlar. Online turlar, belgeseller ve interaktif uygulamalar dünyanın dört bir yanından insanlara antik dünyanın büyüleyici mirasını keşfetme fırsatı sunar. Teknoloji, antik harikaların korunmasında ve keşfinde büyük olanaklar sunsa da beraberinde bazı etik soruları da gündeme getirir. Örneğin bir yapının tamamen dijital kopyasının oluşturulması o yapının özgünlüğüne gölge düşürür mü? Ya da bir yapının restorasyonu sırasında modern malzemeler kullanılması eserin tarihsel kimliğini bozar mı? Bu sorular teknolojinin nasıl kullanılması gerektiği konusunda dikkatli bir değerlendirme yapılmasını zorunlu kılar. Antik harikalar ve modern teknoloji arasındaki ilişki, geçmiş ve geleceği birbirine bağlayan güçlü bir köprüdür. İnsanlık tarihinin bu eşsiz yapıları teknolojinin sunduğu imkanlar sayesinde daha iyi anlaş- anlaşılmakta, korunmakta ve yeni nesillere aktarılmaktadır. Bu süreç yalnızca tarihe olan ilgiyi arttırmakla kalmaz, aynı zamanda kültürel mirasın değerini anlamamıza yardımcı olur. Modern teknolojinin doğru kullanımıyla antik dünyanın büyüsü zamanın sınırlarını aşarak insanlık tarihindeki yerini sağlamlaştırmaya devam edecektir.